Başlayalım mı?
Mantı hamurunu açmaya başlıyoruz.
Yeah! Ben öyle bir
Oklavamızı alalım. Man hamurumuzun üzerinde ileri geri yavaş yavaş hareket ettirelim.
ben öyle bir Evet benimki ay oldu.
Hamurun tahtaya ya da oklavaya yapıştığını hissettiğiniz anda şöyle bir döndürün ters bir şekilde. Unu üzerinde yayın. Tekrardan açmaya devam edin.
Ben yaptım.
Ben de yaptım.
Ben de ben şimdi ben ben bir tane böyle yapacağım.
Devam edelim hamurumuz bitene kadar.
Yaptım.
Tabakta da birleştirelim ve bitene. Evet.
Şimdi ben bohça yapıyorum.
Bak bakalım kenarları da kapandı mı?
Hop.
Atabilirsin.
Benimki
İleri, geri.
Çünkü bu kadar.
Çok yapışıyorsa oklavanıza biraz daha un serpebiliriz.
Ben
Yapışıyor mu yoksa açılıyor mu?
ben benim unum kalmadı. Bu bana bu bana yetecek.
Şöyle e, tahtadan çıkarabiliyor musunuz?
O yüzden
Şöyle elinize alabiliyor musunuz? Bir dene bakalım Nisa.
benimki tahtaya yapıştı fena.
Hmm. Yeterince inceldiyse çıkarmana gerek yok zaten.
Buna bu yetsin. Benimki de yeterince güzel.
Bakalım yeterince incelmiş mi? Evet Deniz.